Alınganı ikna edemeyiz değil mi hocam?
Evet. Ya orada alınganı e, ikna edebilmek çok zor. Şunu fark ederse eğer kendini aşabilir. O ses senin sesin değil. Yani o sesi hani tabiri caizse korkuyu, alınganlığı bir ağaca benzetirsek dalları, yani dalları da davranış olarak hayal edelim.
Hı hı.
Dalları budayarak ağacı yok edemezsin.
Evet.
Kökenine inip onu kökten söküp atmak lazım. Dolayısıyla alınganlığın da kökenine, alınganlığı bir ağaç gibi hayal edelim. Onun kökenine inip onu atmanın tek bir tane şeyi var. O imajın sen değilsin. Birisi bizim imajımızı, etiketimizi eleştirdiği zaman aslında bizi ne kadar tanıyor ki? Biz kimin gözünde ne olmaya çalışıyoruz ki? Kim kimin gözünde ne kadar kendini görebilir ki? Biz kendimizi tanıyamazken bir başkasının bizim hakkımızdaki eleştiriler ne kadar gerçekçi ve doğru olabilir ki? Kişi kendini tanımıyor. Anlat diyorsun. Şu kalemi anlatır gibi anlatıyorsa kişi kendini, şuralıyım, buralıyım, ismim bu, erkeğim, kadınım, işte şu işi yapıyorum. Sen bundan yani sınırlandırılmış, tanımlanmış bir rol çerçevesinde hayatını sürdürüyorsan o zaman zaten birisi şunun niye şu mavi, niye işte burada Schneider falan filan bir şey yazıyor, ondan bile kendi varlığının yok edilmesi gerektiğine inanan bir varlık olarak kendini algılar ve dolayısıyla savunmaya geçer. Savunmada da genelde hani Lacan'ın çok güzel bir şeyi var. Hani Anna Freud diyor ya ego ve savunmaları diye.
Hı hı.
Lacan diyor ki egonun kendisi bir savunma biçimidir.
Doğru. Evet.
Yani varoluşa dair kendisini öyle bir örgütler ki dışarıda yani her taraftan paranoyak kişilik özellikle alınganlığın bir üstü her taraftan saldırıya, saldırıyla karşı karşıya, herkes onun düşmanı, herkes onu incitmek istiyor. Hiç kimse onu anlamıyor. O bir kurban, karanlıklar içerisinde bir odanın içerisinde tek başına büzüşmüş kalmış. Niye beni anlamıyorsunuz? Hani tabiri caizse eski dilde yine vaveyla denir, çığlık.
Hı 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 hı.
Yani sessizliğin çığlığı daha acıdır aslında. Ama bizim toplumda da işte o geniş aileden gelen kültürel şeyle vaveylası çok olan milyonlarca insanımız var. Sessiz ya, diyoruz ki tamam bu bunda zaten bu iyi insan. Nasıl iyi insan? Sessiz ya.
Evet.
Halbuki sessizliği, konuşmamayı iyilik zannediyoruz. Halbuki normalde bu bir hastalık. Yani hastalığa giden bir belirti aslında. Çünkü insan konuşan bir varlıktır.
Ve riskli bir tarafı da var bunun.
Tabii insanı diğer canlılardan ayıran, yani mesela bir aslandan, kaplandan, bir filden bile, fil işte biraz kaç saat sonra ayaklar üzerinde kalkıp yürüyor, bir şeyler yiyip içiyor.
Hı hı.
Kimseye ihtiyaç yok. Ama insan toplumsal bir varlık. Yani insan bir insan kümesinin içerisinde doğar. Dolayısıyla oradaki insanların karakteri, kişiliği ve davranışı onu şekillendirir. Ha bu alınganlığı ortadan kaldırmanın tek bir şeyi var bu anlamda. O içimizdeki duygusal tetikleyicileriyle yüzleşmek. Yetişkin aşamasındayken özellikle Alice Miller'ın da o güzel şeyleri vardır bu anlamda. O beden yalan söylemezde de güzel anlatır.
Hı hı. Yetenekli Çocuğun Dramı da vardı böyle çok güzel bir kitap, evet.
Evet, o, o da güzel. Evet, yani buradan da önerebiliriz hani.
Hı hı.
Annemizle babamızla da yüzleşmemiz lazım. Şimdi yetişkinken eğer fark ettik bunlar bizi zamanında çok hırpaladılar, yaraladılar, bizi dövdüler, tabiri caizse sövdüler ve biz o zaman bağımlı olduğumuz için bunlara hiçbir şey söyleyemedik. İçimizde bir öfke var, bir uhde var, anlatamıyoruz. Ya kutsallaştırmışız. İşte diyelim ki otoritedir, babadır, annedir.
Evet.
İşte onlarla gidip ya biz küçükken bunların nasıl da farkındaydık. Siz bunları bize yapıyordunuz ya, biz onların hepsinin farkındaydık. Şimdi bak bizim bir sürü yaralarımız var, psikolojik yaralarımız var. Hatta sosyalitemizi bozan yaralarımız var. Bunları niçin yaptığınızı da anlıyoruz. Birbirimizi affedelim, konuşmak lazım. Konuşmazsak, yani biz zannediyoruz ki ve susmanın kendisinin bir maharet olduğunu zannediyoruz ama aslında insan nerede, ne zaman, nasıl konuşacağını bilen dengeli insan, olgun insandır. Çok konuşmak insan yavrusunun konuştuğunu anlaması anlamına da gelmez. Ama anlayabilmek için de mesela diyalogla, felsefede Sokrates güzel anlatır onu. Diyalog karşılıklı konuşmak değildir diyor. Ortak bir anlamda var olmaktır. Şimdi mesela biz kendi çocukluğumuza gidelim ya da şu anki içinde bulunduğumuz anne baba olarak düşünelim. Çocuğumuzla hangi anlam örgüsü etrafında oturup konuşabiliyoruz? Ya sadece şekillendirmeye çalışıyoruz.
Söyleyen ve dinleyen var sadece orada.
Dinleyen var, evet. Evet.
Ortak bir anlam yok yani.
Ben tamam, sen eksiksin.
Evet.
Dolayısıyla çocuk da onu tam gördüğü için bu sefer problem yaşıyor yani.
Yetersizlik çekirdeği artık yavaş yavaş oluşmaya başlıyor.
Evet.
Eskiden